Lan dur.
Fatih'e sormak istiyorum. Bu dansı nasıl değerlendiriyorsun?
İkisi de tamamen hani samimiyetsizmiş.
Fatih beğendi bence, Eylül bayağı beğendi.
Seninle yola çıkmak istiyorum.
Ne diyorlar ya? Anlamıyorum ki. Gerçekten ne yorum yapıyorlar? Ben anlamıyorum bunları ya.
Kanka sen anlamadığın için bazı şeyleri bu kadar hızlı aşık oldun galiba ya.
Sen sanki Barış'la arama açmak istiyormuşsun gibi bir algı var şu anda yani.
Kardeşim gibi seviyorum ama senden sonra artık selam vermemeye başladı bana.
Ben de aynen vermiyorum ya.
Bak bana atarlanıyorsun ya sen de.
Çünkü şu an çok yanlış. Bu ne oğlum? Ben bir insan böyle miyim? Böyle miyim? Karakterim mi bu benim?
Evet, Buket orada yine bildiği yalanları dinliyor.
Buket'e olan sevgisi doğru mu sence?
Sence doğru mu Beliz? Sen istediğin karakterin tam olarak Umut olduğuna emin misin zaten? Yaşadığın şeyleri unutmaman lazım Su. Yaşadığın Peki, <laughs> unutmuyorsan inandım.
Yo unutmuyorum, daha bugün söyledim. Vallahi unutmuyorum. Ben sana açıklamalarımı yapıyorum, hala da diyorsun ki sorguluyorum bazı şeyleri. Neyi sorguluyorsun?
Tamam sordum, cevapladın işte.
Benim arkamdan karaktersiz boş konuşuyorsun diyeceğine geleceksin adam akıllı erkek gibi suratıma söyleyeceksin. Arkamdan konuşmayacaksın.
Ya bırak. Git sen erkeklerle olan meseleni konuş. Bırak.
Niye benim yanımdan kalktın? Sana
Aileye orada öyle söylemen ne gibi bir duygusal? Gelip bana söyleyebilirsin.
Tamam, Bir dakika sonra yanına geliyorum.
bu konuyu benimle konuşabilirsin. Neden öyle söylüyorsun?
Sana diyorum ki benim yanımdan niye kalktın?
Bazı şeyler çok tuhaf.
Beni dinle! Yanımdan niye kalktın? İnanamıyorum sana ya.